Şöyle bir halk düşünün. Tarih boyunca haksız yere şeytana tapanlar diye damgalanmış ve inançları yüzünden tam 73 kez soykırımla yüzleşmiş bir halk. Bugünkü yolculuğumuzda Ezidilerin bu kadim, dirençli ve ne yazık ki trajik bir şekilde yanlış anlaşılan inancının ardındaki gerçeğe birlikte bakacağız. Gelin her şeye kendilerine verdikleri isimle başlayalım. Ezidi, yani Tanrı'nın yarattığı halk. Bakın bu sadece bir isim değil, aslında bir beyan. Bu ifade onların Tanrı'yla ne kadar doğrudan ve özel bir bağları olduğuna dair o sarsılmaz inançlarını gösteriyor ve köklerinin ne kadar derinde, ta antik Mezopotamya'da olduğunu bize fısıldıyor. Ezidilik dediğimizde böyle tek bir kaynaktan fışkıran bir inanç düşünmeyin. Bu daha çok farklı nehirlerin birleştiği kadim bir delta gibi. Kökleri binlerce yıl öncesine uzanıyor. Zerdüştlük'teki o ışık ve karanlık kavramlarına, antik Mezopotamya'nın doğa ve melek inançlarına kadar gidiyor. İşte bütün bu unsurlar 12. yüzyılda büyük reformcu Şeyh Adi tarafından yeniden yorumlanıyor ve bugünkü bildiğimiz Ezidiliği şekillendiriyor. Peki, bu inancın temel taşları neler? Ezidilik, Kisvada adını verdikleri tek ve her şeyin ötesinde bir tanrıya inanır. Ama burada çok ilginç bir ayrım var. İnanca göre Tanrı o kadar yüce ki dünya işlerine doğrudan karışmıyor. Peki ne yapıyor? Dünyayı yönetme görevini Heft Sirr, yani yedi kutsal melekten oluşan bir konseyle emanet etmiş. İşte bu yüzden ibadetler doğrudan Tanrı'ya değil, onun yeryüzündeki temsilcileri olan bu meleklere yöneltiliyor. Bu da onları diğer tek tanrılı dinlerden ayıran en temel özelliklerden biri aslında. İşte şimdi belki de en can alıcı noktaya, Ezidilik hakkındaki en büyük, en trajik yanlış anlaşılmaya geliyoruz. Bu yanlış anlama, onların en çok saygı duyduğu figür olan Melek Tavus, yani Tavus Meleği etrafında şekilleniyor. Ezidi inancının tam merkezinde Melek Tavus var, yani Tavus kuşu meleği. O, Tanrı'nın yarattığı ilk varlık ve sadece bir melek de değil, aynı zamanda Tanrı'nın yeryüzündeki iradesinin bir uzantısı. Evrenin yöneticisi, dünyanın koruyucusu. Şöyle düşünebiliriz. Eğer Tanrı yaratıcı güç ise Melek Tavus da o gücün aktif uygulayıcısı. Bu yüzden Ezidiler için hayati bir öneme sahip. İşte bütün meselenin koptuğu yer tam olarak burası. Ezidi anlatısına göre Tanrı meleklere Adem'e secde etmelerini emrettiğinde Melek Tavus bunu reddediyor. Ama neden? Gururundan değil. Ben sadece ve sadece tek yaratıcım olan sana secde ederim dediği için. Yani bu bir isyan eylemi değil, tam tersine tek Tanrı'ya olan mutlak sadakatin nihai bir testi olarak görülüyor. Ve Melek Tavus bu sarsılmaz sadakati yüzünden Tanrı tarafından onurlandırılıyor.
Tabii Melek Tavus bu görevde yalnız değil. Heft Sirr yani Yedi Sır adını verdikleri kutsal bir melekler konseyine liderlik ediyor. Bu öyle sembolik bir konseyde değil. Her bir melek haftanın bir gününden ve su, güneş, toprak gibi doğal bir elementten sorumlu. Bu aslında bize şunu gösteriyor. Evrenin her bir parçası ilahi bir gözetimi altında, her şey düzenli ve kutsal bir kozmosun parçası. İşte bu kendine özgü inanç sistemi haliyle çok farklı bir sosyal yapıda ortaya çıkarmış. Öyle bir yapı ki yüzyıllar süren zulme karşı inançlarının saflığını korumak için tasarlanmış adeta. Ve bu sosyal yapının en temel, en katı kuralı da şu. Ezidiliğe sonradan geçemezsiniz. Bu inancın içine doğmanız gerekir. Bu bir dışlama mekanizması gibi görünebilir ama aslında değil. Bu, yüzyıllarca süren asimilasyon ve yok etme tehditlerine karşı geliştirilmiş bir hayatta kalma stratejisi. İnancın ve topluluğun saflığını korumak için kan bağı her şeyden önemli. Peki ama neden sadece doğmak gerekiyor? İşte bu sorunun cevabı kiras yani reenkarnasyon inancında saklı. Ezidilere göre ruh ölümsüz ve sürekli bir arınma yolculuğunda. Her ruh mükemmelliğe ulaşana dek tekrar tekrar Ezidi topluluğu içinde yeniden doğuyor. Dolayısıyla topluluğun dışına çıkmak bir ruhun o kutsal arınma döngüsünü kırması anlamına geliyor. Bu inanç kapalı toplum yapısını ayakta tutan teolojik bir çimento gibi adeta. Bu ruhani saflığı koruma fikri, toplumu üç ana katmana ayıran katı bir sosyal hiyerarşiye de yansımış durumda. En tepede ruhani liderler olan şeyhler var. Onlara yardım eden pirler ve halkı oluşturan müritler. Bu sadece bir görev dağılımı değil, aynı zamanda tamamen kan bağına dayalı bir sistem. Bir sınıftan diğeriyle evlenmek kesinlikle yasak. Çünkü her bir soyun ruhani saflığının korunması gerektiğine inanılıyor. Peki, bu kadim gelenekler bugüne kadar nasıl korunmuş? Evet, iki kutsal metinleri var ama Ezidiliğin asıl ruhu o yazılı sayfalarda değil. Nesilden nesile aktarılan kutsal ilahilerde, yani kuellerde ve hikayelerde yaşıyor. Bu güçlü sözlü gelenek inançlarını her zaman canlı tutmuş. Ve tüm bu inancın attığı kalp neresi derseniz, orası Irak'taki kutsal Laliş Vadisi'dir. Her Ezidi'nin hayatında en az bir kez ziyaret etmesi gereken o kutsal hac merkezidir. Şimdi konunun en acı kısmına geliyoruz. Melek Tavus hakkındaki bu trajik yanlış anlaşılmanın Ezidi halkı için nasıl hayal bile edilemeyecek acılarla dolu bir tarihe yol açtığına bakalım. Tarih boyunca yöneticiler onlara karşı çeşitli kararnameler, yani fermanlar yayınladılar. Ama zamanla Ezidiler için ferman kelimesi artık tek bir anlama gelir oldu. Soykırım.
Peki bu zulüm ne kadar sistemli ve sürekliydi? Ezidiler kendi sözlü tarihlerinde bu fermanları tek tek sayarlar ve ulaştıkları sayı akıl almaz 73. Sadece bir an durup bu sayıyı düşünün. Halklarını ve inançlarını yeryüzünden silmeye yönelik tam 73 organize girişim.
Bu zaman çizelgesi o 73 fermandan sadece birkaçını gösteriyor ama o acı dolu deseni net bir şekilde ortaya koyuyor. Osmanlı döneminde sapkın ilan edilerek katledilmeleri, 19. yüzyılda kutsal mekanları Laleş'in kirletilmesi ve nihayetinde 2014 yılında IŞİD'in Sincar'da gerçekleştirdiği ve hepimizin gözleri önünde yaşanan 73. Ferman. Bu modern çağın en korkunç soykırımlarından biriydi. Ama işte tüm bu akıl almaz, bu acımasız tarihe rağmen Ezidi inancı ve kültürü, topluluklarının gücünün bir kanıtı olarak inanılmaz bir direnç göstermiştir. Şunu anlamamız lazım ki, Ezidiler gibi bir topluluk tehdit altına girdiğinde sadece insanları kaybetme riskiyle karşı karşıya kalmıyoruz. Aynı zamanda insanlık tarihinin yeri doldurulamaz çok değerli bir parçasını kaybetme riskiyle de yüzleşiyoruz. Ve tüm bu yaşananlar onları günümüzün en can alıcı sorusuyla baş başa bırakıyor. Soykırım travmasıyla dünyanın dört bir yanına dağılmış kapalı bir toplum, binlerce yıllık sözlü geleneğini ve o benzersiz kimliğini bu modern dünyada nasıl koruyabilir? Bu sadece onların değil, aslında tüm insanlık mirasının da en büyük sınavlarından biri.